Can I be your superhero?
Ta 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 ta. Bum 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 bum. Hoppa sen gel. Ha ne oldu? <laughs> Ben çıkıyorum. Hadi görüşürüz. Selam arkadaşlar, ben Batuhan. Videoma hoş geldiniz. Rammus Jungle ile karşınızdayım. Karşımda Ekko var. Karşı takım bu şekilde. Botta Yasuo ve Yuumi. Bizim botumuzda Vayne ve Soraka. Bakalım nasıl bir maç olacak. Kim o Vayne? Sana, bir sana, bir sana, bir sana, bir sana. Bir topa gidelim ya. Jayce tam istediğim yerde oynuyor. Yasuo da bayağı toksik. <laughs> Yani adam vurmasın mı? Tamam, çarpı kırmızıyı alayım, geliyorum. Kimse yok değil mi burada? E skillini fullleyince saldırı hızı %40'a çıkıyor. Hadi kanka, hadi kanka. A jungle orada. Ekko da burada. Hadi görüşürüz. <laughs> Geldim, geldim, geldim. 10 saniye. 7. Yetişiriz kanka. Yok mu flash'ın falan? Gitti ya. Jungle'ını temizlemiş mi? Temizlemiş. Neyse, yapacak bir şey yok. Güzel. Ekko'yu bir ve bir de kesebiliyorum. Aha.
Kanka onu bir hızlanayım. Bak şimdi kaç. Ama sen öyle olmaz ki kanka. Öyle gösterdim mi olmaz. Flash atacaktım ben ona. Neyse XP aldım biraz, çaktırma. Şşş, sesini çıkarma. Kanki. Ya Niko gel Niko. Çevir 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 çevir. Çevir çevir çevir. Aa. Hızımı alamadım. <laughs> Flash attım. Kanka Gromp ölmezsin değil mi? Güldük eğlendik ama. <laughs> Sustular. Jace'e gideyim şimdi. Bir tur. Ekko. Kanka yalnız ben gelmem oraya, söyleyeyim. Ya gelirim de hemen değil. Lan ölsene. Keko. Keko. Tut. Helal lan sana.
Anam çıldıracağım ha. Çıldıracağım.
Bırakın lan beni ibneler.
Kaç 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 kaç. Oba. <laughs> Ne güzel ya. Gel sen de. Jace gelmez değil mi? Jace'in canı yok, gelmez. Lan gelirse keser. Topuk topuk topuk. 2800. Güzel. Aha. Tüh be. Bota gideyim. Kanka gelmem zaten ya. İtem bitti. Şuradan gelsem.
Sen kime atlıyorsun lan? He? Ona bana nasıl kaldı lan? Ben gidiyorum. Hadi çüş. Güzel. Ah be. Ah be. Neyse çaktım mı bilerek yaptım. <laughs> Jungle fark. Bak lan bir defa geldim. Utan. Aa kes şunu. Ekko da kes şunu.
Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma.
Yasuo orada. Kedi orada. Hadi al beyin alsın. Yasuo'ya geliyorum. Neeko Yasuo'dan kaçmış. Ejderhayı kesebilir miyim acaba? Ah mid'e gidelim. Ah en sevdiğim mid'e gidelim. Hadi. Yasuo. Neredesin lan? Kaçmış. Topa çıkıyorlar. Onu kesmişsinizdir herhalde. Evet 3 kişi kesiyorlar.
Ne oluyor lan? He?
Alayım onu ben de. Gel buraya gel.
Öyle hemen tazı gibi atlamayın oğlum.
Abi vallahi öyle demedim.
Gel buraya. Gel kız.
Yazık kafana.
Ah be yakalayamadım. <laughs> Oğlum bu ne lan? <laughs> Eyvallah. Sen mi ulti bastın değil mi? <laughs> Ulan. Siz savaşın kanka, biraz ben geleceğim. <laughs> Oha 10'a 0. Şöyle bak oyun toplu dönüyor. Bakayım lan Ekko mu?
Tık. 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 Ben şunu hiç kesmedim ya. Şunu keseyim. Hop. Sen kendi kendine öl orada. AD, AD değil AP ama CC'de çok fazla yok. Gidelim azıcık gezelim. Burada. Kanka ben azıcık jungle döneyim ya. 39. Ya bulut şimdi mi çıkıyor ya? Hemen geleceğim. Bekleyin. Hemen geliyorum. Neyse seni keseyim. Ayaküstü. Yolumun üstüsün, seni keseceğim. Geldim geldim. Geldim.
Can I be your superhero?
Tı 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 tı. Bum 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 bum. Hoppa sen gel. Ha ne oldu? <laughs> Ben çıkıyorum. Hadi görüşürüz. <laughs> Çok güzel lan. Tamam hadi gidelim. Seni mi kıracağım? Kanka beynin pasifini de alabiliyor musun?
Çok mu komik?
Ama arkaya geçsene. Şuraya geç. Heh. Yasuo. Geldim bebeğim. Ah be, flash attı. Ben şimdi senin kuleni almadım mı? Bozulmuyor değil mi? Hah iyi. Ben gidiyorum bir de. Eskiden bozuluyordu çünkü. Aha. Aha. Ne oluyor burada?
Gel buraya. Çarptım kafasına. <laughs> Çarptı bana. Niye mi kestiniz sadece? Aga be. Kolay maç, easy.